Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz harika iki şiş modeli anlatmaya çalışacağım. İp olarak bakın arkadaşlar, Kartopu Aksoft İpim bu. Şöyle renk numarasını da göstermek istiyorum. Şiş olarak ise şöyle dört milimlik bir şiş kullandım. Sizlere gösterecek kadar ilmeklerimi attım. Şöyle bir sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. İki tane de kenarlar için attım. Toplamda yirmi altı tane ilmek var burada. Şimdi burada bir sıra ters örelim arkadaşlar. Baştan sona kadar bu şekilde örelim. Evet, baştan sona kadar bakın bir sıra ters ördük. Şimdi bir sırada düz örüyoruz. Sona kadar düz örelim. Evet, bir sıra ters, bir sıra düz ördük. Bakın örgümüz bu şekilde şu anda. Çeviriyorum. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Birinciyi aldım. Üzerine bir artırma yaptım. Tekrar ters ördüm. Artırma yaptım. Her ilmeğin arasında bu artırmayı yapıyoruz. Bir ters örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ters, bir artır. Bir ters, bir tane artırıyorum.
Bu sıra arka taraf komple böyle gidecek. Şimdi modeli yapmaya başladık artık arkadaşlar. Bakın, bir tane artırıyorum, bir ters örüyorum. Bir artırıyorum, ters örüyorum. Evet, bakın her birinin arasına bir artırarak arka kısmı sona kadar geldik. Birinciyi örmeden alıyoruz. Şimdi buraları açıyoruz arkadaşlar. Bir, bakın. iki, üç, dört. Bakın dört taneyi açtık. Şu birincisi kıyı için zaten. Şimdi burada şu şekilde iki ilmeği alıyorum. Arkadakini çıkarıp bu tarafa taktım. Bu şekilde şimdi düz bir şekilde örelim. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki tane öndekini şu tarafa doğru bakın götürdüm. Şimdi bir dört tane daha açalım bu tarafta. Bakın dikkatli bakın buralara. bir, iki, üç, dört. Bir dört taneyi daha açtım bakın. Bu sefer hani burayı bu tarafa doğru götürdük ya. Buradaki ilmekleri ise bu tarafa doğru getireceğiz arkadaşlar. İkisi şöyle bir görüntü oluşturacak. Bakın. Şu tarafa doğru götürdüğümüz zaman böyle bir görüntü oluşturacak. Şimdi ben yavaş yavaş yapacağım. Siz beni takip edin. Burada dört tane ilmeğimiz var. Bu tarafa doğru getirmek için ne yapacağız? Şu ikiyi arkaya alacağız. Şu ikiyi öne almamız lazım. Bakın. Şöyle buraya taktım. Daha sonra şu ikiyi bu tarafa doğru aldım. Normal düz bir şekilde örüyorum.
Sadece ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Bakın görüntü ortaya çıktı aslında, bakın burada. Şimdi tekrar dört tane ilmeği açalım. bir, iki, üç ve dört. O artırdıklarımız gördünüz mü? İlmekleri büyüttük sadece onlarla. Şimdi ne yapıyoruz? Bu, bu ikisi böyle kavuştu. Bu dörtlüde de, e, bu dörtlüyü yaparken de yine şu iki tanesi ön plana çıkacak. Yani şuradaki gibi yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla ön plana çıkarmak istediğimizi ön tarafa almamız lazım. Yani şu şekilde bu tarafa doğru almamız lazım. Bakın öne aldık, gördünüz mü bu tarafı? Şimdi normal dört taneyi örelim. Bakın şuradaki gibi aynen bunu da bu tarafa doğru yaptık. Şimdi buradaki dörtlüyü açalım. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane açtık. Şimdi ne yapacağız? Buradaki dörtlüyü bu tarafa doğru kabartacağız. Yani öne çıkaracağız. Dolayısıyla da şu iki taneyi öne almamız lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bakın şu ikisini şöyle yapıyoruz. Burayı öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tanesi buradan geldi, bir tanesi buradan geldi ve burada birleştiler bakın. Tekrar dört tane açalım. bir, iki, üç ve dört. dört taneyi açtım. Şimdi şuradaki gibi şu ilmeği öne çıkarmak istiyoruz. Şu tarafa çünkü gidecek. Dolayısıyla hangisini öne çıkarmak istiyorsak şöyle onu bir öne alacağız arkadaşlar. Şişimize şurayı da arkaya bakın. Ön tarafa aldığımız Hı. Ön tarafa aldığımız, gördünüz mü? Bu tarafa doğru bir görüntü oluştu. Şimdi ne yapacağız? Bu tarafa doğru yapacağız. Tekrar bir dört tane çıkaralım. bir, iki, üç ve dört. dört taneyi çıkardık. Bu tarafa çevireceğimiz için ne yapacağız? Şurayı arkaya alacağız. Şuradaki ikiyi arkaya alacağız. Şunu, şuradaki iki taneyi de öne alacağız arkadaşlar. Şöyle normal düz bir şekilde örüyoruz. iki, üç, dört. Evet, şu kenardakini ters örebilirsiniz. Daha düzgün dursun diye. Şimdi bakın. İlk sıramızı oluşturduk. Arkayı çeviriyoruz. Bu sırada yine ilk sırada yaptığımız gibi komple ters örüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir artırma eksiltme yok. Gördüğümüz tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet, komple arka tarafı ters ördük bakın. Şimdi çeviriyoruz. Bu sefer de hiç bir şey yapmadan tamamını düz örüyoruz arkadaşlar. Evet, şuradaki alttaki modelimizi koyduktan sonra bir sıra ters, bir sıra düz ördük. Şimdi ters kısmına geldiğimizde yeniden bir ters bir artırma yapacağız. Burada bir tane artırdım, bir ters artırdım.
Evet, bir artırdık, bir ters ördük. Bu sırayı komple bu şekilde bitirdik arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın burada ilk etapta şu tarafa doğru yönlendirmiştik ya ilmeklerimizi. Şimdi burada ise bu tarafa doğru yapacağız ilkini. Hemen gösteriyorum. Şöyle yavaş yavaş göstereyim arkadaşlar. Bakın yine açalım. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane ilmeği gene açtım. Şu tarafa doğru demiştim. Şimdi ise bu tarafa doğru yönlendireceğiz. Onun için ne yapmamız lazım? Önce şurayı arkaya alalım. Şurayı da öne doğru çıkaralım şöyle. Ve düz bir şekilde dördünü de örelim. iki, üç ve dört. Bakın bu tarafa doğru yönlendi şimdi. Şimdi dört tane yine açıyorum. bir, iki, üç, dört. Açtık. Şimdi bu tarafa doğru gidecek. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Burayı öne alacağız. Şöyle. Şurayı arka tarafa alalım. Ve dört tane ilmeğimizi örelim. Bakın gitti bu tarafa doğru. Şimdi bu tarafa gelecek. bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmeği yine açtım. Bu tarafa gelmesi için ne yapıyorum? Şu ikiyi arkaya alıyorum. Şurayı ön plana çıkarıyorum. Ve örüyoruz. iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar böyle bir görüntü oluyor. Çok güzel oldu gerçekten de. dört tane ilmeğimizi açalım. bir, iki, üç, dört. Açtık. Açtık. Biraz önce bu tarafa ise şimdi diğer tarafa doğru olacak. Dolayısıyla ne yapacağız? Şurayı ön, ön plana çıkaracağız. Şurayı, şuradaki ikiyi şöyle diğer şişimize alalım. Ve normal dört tane ilmeğimizi örelim. iki, üç, dört.
Şimdi bu tarafa doğru gittiyse bu tarafa doğru gelecek bu sefer. Önce açalım. bir, iki, üç ve dört. dört tane açtık. O tarafa doğru gitmesi için şurayı geri plana itiyorum. Şu iki taneyi öne alıyorum. Ve düz bir şekilde örüyorum. Bakın. Son dört tane kaldı. bir, iki, üç ve dört. Evet. Burası bu tarafa doğruysa bu da bu tarafa doğru olacak. Dolayısıyla şu öndeki ikiyi öne almamız lazım. Şurayı arkadan getirmemiz lazım. Evet. bir, iki, üç ve dört. Bir tane de ters örelim ve burayı bitirelim. Evet, hiç artırma eksiltme yapmadan bu sırayı baştan sona kadar ters örelim. Şimdi ön kısmı da yine baştan sona kadar bir sıra düz örelim. Evet, bir sıra düz, bir sıra ters ördük. Şimdi tekrar model koyabilmek için ne yapıyorduk? Arka tarafta bir ters bir artırma yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi şurayı aldım. Bir artırdım. Bir ters. Bir artırdım. Baştan sona kadar böyle yapalım bu sırayı. Evet. Yine artırmalarımızı yaptık. Tekrar model koyacağız bakın. Burada bir ilmeği aldık. Böyle. Dört taneyi açıyoruz. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane ilmeği açtık. Şimdi alt sırada bu tarafa doğru yönlendirmişiz ya. Şimdi bu tarafa doğru gidecek arkadaşlar. Onun için ne yapmamız lazım? Şuradaki ikiyi ön plana çıkarmamız lazım ki bu tarafa götürelim. Bak, bunu aldık. Bu ikisini de buraya aldık. Çok basit. Ön plana çıktı zaten, görüyorsunuz. Örerken onu fark edersiniz. Sonra düz örüyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Bakın bu tarafa doğru. Şimdi bunu bu tarafa doğru yaptıysak buradakini de bu tarafa getireceğiz. dört taneyi bir açalım. bir, iki, üç ve dört. Açtık. Bakın bu tarafa doğru getirmek için ne yapıyoruz? Şurayı arkaya alıyoruz. Şurayı. Buradaki ikiyi ön plana çıkarıyoruz. Ve düz bir şekilde örüyoruz. iki, üç ve dört. Şimdi anlaşıldı diye düşünüyorum. dört tane açacağız. Bu sefer bu tarafa yönlendireceğiz arkadaşlar. Ee, ve karşınıza şöyle bir güzellik çıkıyor bakın. Şu şekilde bir güzellik çıkıyor. Çok güzel oldu gerçekten de. Hem örmesi kolay bana göre. Ee, tane tane ayrıntılı anlattığımı düşünüyorum. İnşallah sizler de anlamışsınızdır. Ee, model yapan arkadaşlarımız hemen kavrayacaktır ama yeni başlayan arkadaşlarımız için aslında daha çok endişe ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, İnşallah videom anlaşılır olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.